Arkadaşlar ben Kemal Brinsen Minecraft'ta asansör yapımı edecek. Şimdi ıı, bize lazım olan eşyalar ıı, basamak ve düğme de olabilir ve komut bloğu lazımdır. Komut bloğu ne diye yatırsınız onu göstereyim. Giv yazırsınız, tabu basırsınız, adınız yerler ve gelmesi adınızı yazın. Ve buranın Minecraft komand kom yazıp taba bastırdı gelir ve cümlesine ben birini atıram ve şimdi ne direk bir eve gidin görüyorum ben burada küçük küçük kulübem var burada ben ettiğim parkur ne dedi bilmiyorum İndi size göstərmək üçün zəmən etməyəcəm, bura çıxırsınız, ikinci qatda ve və ikinci qatdan çıxırsınız, birinci kattaşımlar ve və bunu sındıraq, sonra buranı tutaq, indi təzədən sındıraq, onu yetdim bilmirəm, isə kodun, ikinci mərtəbəni kodun götürün buranda sındırak böyle ikinci mertebenin kodun CTRL F3'e bastığıda burada koordinatlar gelir şimdi görsedim bu üç tane koordinatı götürürsünüz Siz de bu yoktursa buraya götürebilirsiniz 8 bu, bu sıfırlar götürmeyin hiç lazım değil boş bu 8 lazımdır onu bir yere yazın yazdığınız Şimdi hemen kodu buraya yazalım. İlk önce buraya tp at p yazarsınız. Ara bırakıp 13 15 yiyici 13 15 ara 8 yazarsınız. Hı, burada ben mertini koymayı unuttum. Mertini ara koyup nəcisə 657 bura tamam gəldik. Sizə bu koordinatlar başqa olacaq. Ona görə mənim yazdığımı yaza bilməzsiniz. Yazsınız başqa yerə şunlar. Bura çıxdıqda gördüyünüz kimi ikinci qatda şunda da və yenə bura çıxdı. Və ondan sonra burada qalıb birinci katın koordinatlarını götürürsünüz. Gördüğünüz gibi bayağı 8 ildi, indi Bu koordinatda yazırsınız ve çıxıb ikinci mertebe bunu buraya yazırsınız ve burada tp at p ve mənfi 1315 1315 burada 4 Mönfi 657 yazırsınız. Shift'i basıp bunu koyursunuz. Ve gördüğünüz gibi için birinci katı şımladı. Burada çıxdığı da ikinci katı şımladı. Siz de böyle kısa edə bilirsiniz. lazım diye bu da çok güzel evde. Bunu yanımdan teçmişim. Buradan da atlanmadıq. Atlanan, atlanmadıq. Neyse dostlar bir video daha sonra geldi. Video hoşunuza geldiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağ olun.